Öncelikle ekstremum bulmak için birinci türevi alır sıfıra eşitleriz. Burada kosinüs x artı mx kare var. Türevi eksi sinüs x artı 2mx'tir. Madem bu noktada yerel ekstremum varmış, türevde bunu yazdığımızda sonucun sıfır çıkması gerekiyor. Buradan m'yi 1 bölü pi olarak buluruz. Sonra integral alalım. Sıfırdan pi bölü 3'e kadar fx yerine bunu yazıyoruz. M yerine de 1 bölü pi yazdık burada. Bunun integralini aldığımız zaman kosinüs x'in integrali sinüs x'tir. Sınırları yazdık. X karenin integrali x küp bölü 3 olduğu için x küp bölü 3 pi yazdık. Yine pi bölü 3'e 0 diyoruz. Şimdi pi bölü 3 yazdığımız zaman sinüs pi bölü 3 60 derece kök 3 bölü 2 yaptı. Eksi 0. Burada da pi bölü 3 yazdığımız zaman pi'nin küpü bölü 27'yi 1 bölü 3 pi'ye bölüyoruz. Buradan sonucumuz bizim karekök 3 bölü 2 artı pi'ler sadeleştiği için pi'nin karesi bölü 3 çarpı 27'den 81 gelir. Buradaki ifadeye bakalım. A ile eksi a yazıldığı zaman burada kosinüs çift fonksiyondur. A veya eksi a olduğu zaman aynısı çıkar. Burada da derece çift olduğu için a eksi a yazıldığında aynısı çıkar. Öyleyse fa f eksi a'ya eşit olduğu için fa'nın iki katı olur. 2'ye böldüğümüzde de kendisidir. Öyleyse fa burada karekök 3 bölü 2 artı pi kare bölü 81 olacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir.